Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halit Fırat. yirmi yıllık esnafım burada.
Evet.
Esnaf uğraşıp duruyoruz başka.
Yılınız nasıl geçti?
Vallahi yılımız berbat şeklinde geçiyor yani.
Neden?
Genellikle zincirleme marketler yüzünden yani. Zincirleme marketler bütün esnafları durdurdu. İşler durgun.
Nasıl bir zararı var size?
Zincirleme marketler bütün ürünleri satıyorlar yani.
Evet.
Bütün ürünleri sattığından dolayı bütün esnaflar uyuyor yani şu anda.
Yani sizin sattığınız hangi ürünler mesela marketlerde satılıyor?
Bütün genel. Bütün.
Yani bize birkaç örnek verebilir misiniz?
Örnek derken elektronik, beyaz eşya, e, atayım masa, sandalye, her şey yani aklına ne gelen ürün varsa genelde bütün ürünler hepsi satılıyor yani.
Peki insanların ürünleri marketten almasının sebebi ne sizce?
Bence hiç sadece bir şey diyebilirim yani e, lüks. Lüks diye ben tahmin ediyorum.
Yani fiyat uygunluğu, kalite açısından.
Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle aslında öyle bir şey yoktur. Fakat neden mesela normalde buranın vatandaşı bizlere gelse verisiye verebiliyoruz. Elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Ama zincirleme marketler o şekilde değildir yani. E, bütün hepimizi yani etkiliyor. Hepimizi etkiliyor yani.
Peki yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yani yeni yılda ne bileyim zincirleme marketlerin biraz daha kısıtlı ürünlerin getirmesini isterim. E, zaten gün gittikçe sattığımız ürünleri bir daha yerine koyamıyoruz. Gün gün zamlar. E, biz de çok zor durumdayız bu konuda yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun.